Diğer yayımla seçenekleri. Microsoft Office PowerPoint 2007 sunularınızı farklı formatlarda yayımlayabilir. Şimdi bu yayımlama seçeneklerini inceleyelim. Microsoft Office düğmesini tıklayın. Yayımla sekmesi üzerine gelin. CD için paketle. Sununuzun bağlı dosyalar içermesi durumunda sunuyu başka bir bilgisayarda sunmak veya birisine e-posta iletisinde göndermek istiyorsanız hem sunuyu hem de bağlı dosyaları kopyalamanız gerekir. Dosyaları sununun bulunduğu klasöre kopyalamak, Microsoft Office PowerPoint 2007 uygulamasının dosyalara ulaşabilmesini sağlar. Böylelikle yürütmek istediğinizde PowerPoint dosyaları bulunabilir. Dosyalarınızı taşımak amacıyla CD için paketli özelliğini kullandığınızda bağlantılarınız otomatik olarak güncelleştirilir. Bu özelliği kullandığınız durumda ses dosyalarını silerek ve sonra yeniden ekleyerek bağlantıları el ile güncelleştirmeniz gerekir. Slaytları yayımla. Bu menüyü kullanarak istediğiniz slaytları kütüphaneye ekleyebilir, başka bir konuma kaydedebilir ve daha sonra tekrar kullanabilirsiniz. Microsoft Office Word el ilanı oluştur. Sununuzu Word'de açabilir ve özel dinleyici notları oluşturabilirsiniz. Microsoft Office Word el ilanı oluştur. Sununuzu Word'de açabilir ve özel dinleyici notları oluşturabilirsiniz. Belge yönetim sunucusu. Sununuzu bu bölümden kaydederek ağ üzerinde veya internet üzerinde paylaştırabilirsiniz. Belge yönetim çalışma alanı oluşturma. Belge çalışma alanı sitesi, bir veya ilişkili birden çok belgenin geliştirilmesi için başka kişilerle işbirliği yapmanıza yardımcı olan bir SharePoint sitesidir. Site, dosyaları paylaşmak ve güncelleştirmek için ve kullanıcıların söz konusu dosyaların durumu hakkında bilgi sahibi olmasına olanak tanımak için araçlar sağlar. Microsoft Office Word el ilanı oluştur. Sununuzu Word'de açabilir ve özel dinleyici notları oluşturabilirsiniz. Bunun için Office düğmesini tıklayın.
Yayımlanın üzerine gidin ve Microsoft Office Word el ilanı oluşturu seçin. Karşınıza gelen pencereden seçimlerinizi yaparak sununuzu Word belgesine gönderebilirsiniz. Tamam düğmesine tıkladığınızda Word belgeniz otomatik olarak hazırlanacaktır. Sunuyu yazdırma. Microsoft Office PowerPoint 2007'de bir sununun dinleyici notları, not sayfaları, slaytları veya ana hat görünümünde bir sunu gibi diğer kısımlarını yazdırabilirsiniz. Ana hat görünümünde sunu yazdırma. Yazdırmak istediğiniz sunuyu açın. Görünüm sekmesinde sunu görünümleri grubunda normal öğesini tıklayın. Ana hat ve slaytlar sekmelerini içeren bölmede ana hat sekmesini tıklayın. Microsoft Office düğmesini tıklayın. Yazdırın yanındaki okun üzerine gelin ve sonra da baskı ön izlemeyi tıklayın. Sayfa yapısı grubunda yazdırılacak kutunun altındaki oka tıklayın ve sonra ana hat görünümünü tıklayın. Sayfa yönlendirmesini belirlemek için yönlendirmenin altındaki oku tıklayın ve sonra yatay veya dikeyi tıklayın. Yazdır seçeneğini tıklayın. Not sayfalarını yazdırma. Notlarını yazdırmak istediğiniz sunuyu açın. Microsoft Office düğmesini tıklayın, yazdırın yanındaki oku tıklayın ve baskı ön izlemeyi tıklayın. Sayfa yapısı grubunda yazdırılacak kutunun altındaki oku tıklayın ve sonra not sayfalarını tıklayın. Sayfa yönlendirmeyi belirlemek için yönlendirmenin altındaki oku tıklayın ve sonra dikey veya yatayı tıklayın. Üst bilgi ve alt bilgiyi ayarlamak için seçenekler seçeneğini ve ardından üst bilgi ve alt bilgi seçeneğini tıklayın. Yazdırın altında seçenekleri tıklayıp renkli gri tonlamanın üzerine gelin ve renkli seçeneğini tıklayın. Yazdır düğmesine tıklayarak not sayfalarını yazdırabilirsiniz. Dinleyici notları yazdırma. Dinleyici notlarını yazdırmak istediğiniz sunuyu açın. Microsoft Office düğmesini tıklayın, yazdırın yanındaki oku tıklayın ve ardından baskı ön izlemeyi tıklayın. Sayfa yapısı grubunda yazdırılacağın altındaki oku tıklayın ve listeden istediğiniz dinleyici notu düzeni seçeneğini belirleyin. Sayfa yönlendirmesini belirlemek için yönlendirmenin altındaki oku tıklayın ve sonra yatay veya dikeyi tıklayın. Yazdır seçeneğini tıklayın.
Sunuyu farklı türlerde kaydetme. Microsoft Office PowerPoint 2007 ile sununuzu birçok formatta kaydedebilirsiniz. Sunularınızı resim dosyaları veya web sayfası olarak kaydetmeyi ileriki derslerimizde göreceğiz. Şimdi farklı kaydetme seçeneklerini inceleyelim. Bunun için Microsoft Office düğmesini tıklayın. Farklı kaydet sekmesi üzerine gelelim. PowerPoint gösterisi. Sunularınızın slide gösterisi görünümünde açılmasını istiyorsanız bu kayıt türünü seçebilirsiniz. Bu kayıt türünün uzantısı PPSX'tir. PDF veya XPS olarak kaydetmek. Belgenizin bir kopyasını PDF belgesi ya da XPS dosyası olarak kaydetmenizi sağlar. Kayıt türü olarak PDF ya da XPS'i seçebilirsiniz. XPS dosyası. Windows'ta yazdırabileceğiniz herhangi bir programla XPS belgesi oluşturabilirsiniz. Ancak XPS belgelerini yalnızca XPS görüntüleyici kullanarak görüntüleyebilirsiniz. PDF dosyası. Adobe firmasının geliştirdiği taşınabilir dosya formatıdır. PowerPoint 97-2003 sunusu olarak kaydetme. Bu seçenekle sunularınız Microsoft Office 2003 dosyası olarak kaydedilir. Bu kayıt türünün uzantısı PPT'dir. Microsoft Office PowerPoint 2007 diğer dosya kayıt türlerini görmek için Microsoft Office düğmesini tıklayın. Farklı kaydet sekmesine tıklayın. Kayıt türü açılır kutucuğuna tıklayarak diğer kayıt türlerini görebilirsiniz. Microsoft Office PowerPoint 2007 dosyalarınızı resim dosyaları, PDF belgesi, XML belgesi ya da web sayfası olarak kaydetmenize olanak sağlar. İsterseniz belge kaydetme şeklinizi özelleştirebilirsiniz. Bunun için Microsoft Office düğmesini tıklayın. PowerPoint seçeneklerine tıklayın. Açılan pencereden Kaydet sekmesine tıklayın. Dosyaları bu biçimde kaydet açılır kutusuna tıklayarak standart kayıt türünü değiştirebilirsiniz. İstediğiniz kayıt türünü seçerek Tamam düğmesine tıklayın. Bundan sonra belgeniz her zaman istediğiniz türde kaydedilecektir. İnternet seçeneklerinin incelenmesi.
Microsoft Office PowerPoint 2007 sunularınızı web sayfası olarak kaydetmenize olanak sağlar. Sunularınızı tek dosyalı bir web sayfası olarak kaydedebilirsiniz. Şimdi sunumuzu tek dosyalı bir web sayfası olarak kaydedelim. Bunun için Microsoft Office düğmesine tıklayın ve Farklı Kaydet sekmesine tıklayın. Kayıt türünden tek dosyalı web sayfasını seçin. Sayfa başlığı kısmından sununun başlığını değiştirebilirsiniz. Şimdi Araçlar düğmesine tıklayıp web seçeneklerini seçelim. Web seçenekleri penceresinden web sayfası olarak kaydedeceğimiz dosyanın ayarlarını yapabilirsiniz. Genel kısmında tararken slide animasyonunu gösteri seçili hale getirelim. Böylece animasyonlarınız web sayfasında görüntülenecektir. Tarayıcılar sekmesinden Web Browser ayarlarını seçebilir, resimler sekmesinden standart bir çözünürlük belirleyebilir, yazı tipleri bölümünden font ve büyüklük ayarlarını değiştirebilirsiniz. Değişikliklerimizi yaptıktan sonra Tamam düğmesine tıklayalım. Kaydet düğmesine tıklayarak sunumuzu tek sayfalı web sayfası olarak kaydetmiş olduk. Slaytları resim olarak kaydetmek. Microsoft Office PowerPoint 2007 programı, slide ya da sununuzun tamamını resim olarak kaydedebilir. Slaytlarınızı GIF, JPEG, BMP ve PNG gibi formatlarda kaydedebilirsiniz. Bunun için Microsoft Office düğmesini tıklayın. Farklı kaydet sekmesine tıklayın. Farklı kaydet penceresinden kayıt türü olarak JPEG seçelim. Microsoft Office size geçerli slaytı mı yoksa tüm sunuyu mu resim olarak kaydetmek istediğinizi sorar. Yalnızca geçerli slide seçilirse, üzerinde çalıştığınız slide, her slide seçilirse bütün slaytlar resim olarak kaydedilir. Size uygun bir seçeneği işaretleyin. Böylece slaytlarımızı resim olarak kaydetmeyi öğrenmiş olduk. Bölüm sonu. Bu bölüm sonunda diğer yayımla seçenekleri, sunuyu yazdırma, sunuyu farklı türlerde kaydetme, internet seçeneklerinin incelenmesi, slaytları resim olarak kaydetme konularını öğrenmiş olduk.